Canım sen nasıl istersen.
Yalnız çok pahalı şeyler alamayız. Uygun olanlara bakalım, olur mu?
İlişkileri bana göre bayağı ilerlemiş lan. El ele tutuşuyorlar baksana.
Bütçeniz neye uygunsa ben ona razıyım.
Aferin lan sana.
Önce salon grubuna evlendikten sonra.
Ne konuşuyorlar acaba?
Baksana elini tutuyor.
Bunları taksitle almak zorundayız. Öderken biraz sıkıntı çekeceğiz.
Canım sen hiç kafanı bunlarla meşgul etme.
Bu ne lan?
Olacak şey.
Pasta patron.
Pasta da oğlum bu ne? Ne demek istiyorsun? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Canın sıkkın diye neşelen istedim patron.
Çok komik. Hu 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 hu.
Patron. Hayırdır pek bir dalgınsın.
Evi nerede tutalım? Neresi olsun istersin?
Evi annemlere yakın tutalım, ne dersin?
Aa, çok iyi olur. Hem ileride olunca bize yardım
Canım benim. Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Önce nikah kırmızı alalım. Sonra bastırırız.
Yengen lan yengen.
Sonra da
Ne olabilir ki oğlum? Yengen işte.
tamam mı?
Aklım fikrim bağırdı lan. Bıktım oğlum. Bin tane yol denedim ayarlamak için. Olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Lan bir kapısında yatmadım ha. Tık yok birader. Tık.
Belki de öyle yapmalısın patron.
Ne?
Bak şimdi.
Hı.
Ben bir film izlemiştim.
Film? Hmm. Bak.
Adam aynen senin gibi hatunun tekine feci takıntı yapıyor.
Vah adam ha vah.
Adam hatunun kapısının önünde kamp kuruyor.
Hmm, gidiyor. Hı, eyvallah ha. Güzel.
Sabah kız kalkıyor, pencereyi bir açıyor.
Şak.
Adam orada.
Eyvallah ha.
İkinci gün oluyor.
Hı.
Kız pencereyi tekrar açıyor.
Hı.
Adam yine orada.
Ha eyvallah. Güzel kırk sekiz saat. Ha, tipik. Ha.
Tam yüz gün patron.
Yüz.
Yüz gün adam kapının önünden ayrılmıyor.
Yüz gün. Ne diyorsun lan? Film oğlum o yüz gün. Ama iyiymiş biliyor musun? Yüz gün mü diyorsun lan? Sonra sonra ne oluyor peki kız?
Sonunda kız diyor ki, vay be diyor. Ulan bu adam harbiden seviyormuş beni diyor ve nikaha razı geliyor.
Basıyor değil mi ki? Basar tabii oğlum. Yüz gün lan acayip kıyak filmmiş oğlum. Ben nasıl izlemedim lan? Kaç yapımı bu? Allah Allah. Getir şurada izleyelim lan filmi. Acayip taktikler alırım ben o heriften yemin ediyorum. Güzel adammış biliyor musun? İrade ister yüz gün biliyor musun? Güzel adammış. Getir filmi izleyelim. Hangi film bu?
Patron şimdi böyle bir film yok ama ben yazdım bu filmi ama yemin ediyorum bu film çekilse on numara beş yıldız film olur.
Aynen aynen. Bıdık. Oo yüz gün. Çok ama acayip iradeli bir adam olacaksın. Gideceksin halledeceksin. Olur olur. Bak en güzel film çekilmemiş olandır. Biz de bunu çekeceğiz tamam mı? Bizzat şu anda çekmeye başlıyorum koçum.
Ay aklım çıktı ya. Sen ne yapıyorsun kapının önünde? Lan sen beni mi rontluyorsun ha? Beni mi rontluyorsun?
Ne vuruyorsun kızım? Ne alakası var ya? Bir kere ben bakıcı değil, alıcıyım Bahar. <laughs> Ne rontundan bahsediyorsun? Ha? Ne rontundan? Ben seni burada kütüğüme geçirmeye gelmişim. Senin yaptığın hareketlere bak. Yakışıyor mu?
Ne diyorsun sen be? Ne kötü?
Medeniyet kütüğü, nikah masası, nüfus kütüğü. Bunların hepsi Bahar. Bana bak, Bahar. Gerekirse yüz gün sürsün. Sen bana evet deyinceye kadar buradayım, dibindeyim.
Lan sen iki dakika yerinde duramıyorsun ya. Gözün kaşın ayrı oynuyor. Yüz gün burada bekleyecekmiş. Sivri zeka.
Vay, kızım öyle bir beklerim ki aklın şaşar, aklın. Bahar, aşkınla çivilendim yemin ediyorum. Bak yaz kış demeyeceğim, kar boran demeyeceğim, volkan deprem demeyeceğim ki bunlar benim için afet değil. Benim afetim sensin Bahar. Yüz gün mü? Dibindeyim.
Abartma lan kendini bu kadar. Nerede sen de o delikanlılık? Şu yağmurda var ya iki güne kalmaz erirsin sen.
Öyle mi? Çok üzüldüm bunu söylediğine. Göreceksin kızım, göreceksin. Meteoroloji de, demagoji de benim aşkıma vız gelir tırız gider. Tamam mı? Ben sana kendimi ispatlayacağım. Gerçek sevgiyi burada buldum. Kanıtlayacağım sana. He? Bir çay içseydik ya. Öf.
Tekmeyi bu sefer sana ha.
Sen sokakta mı kaldın? Ah kıyamam sana ben, kıyamam. Oğlum. E sen ne arıyorsun burada?
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz evinize. Ne yapayım? Bahçenize takılıyorum öyle. Siz en iyisi girin içeri. Bahar'a sorun. O size her şeyi anlatır. Benden laf çıkmaz. Hiç merak etmeyin.
Ey Allah'ım ya Rabbiciğim. Bir bu eksik idi. Tut bunu, tut. Hah, biraz işe yara. Tipsiz. <laughs>
Anasına bak, kızını al. Çok tatlılar ya.
Bahar! Bahar. Dışarıda bir oğlan var. Ay ne yapıyor orada anlamadım.
Aman bana aşkını ilan etmeye gelmiş salak. Yüz gün kapının önünde bekleyecekmiş.
Ay yazık. Ama söyle gitsin.
Anne acıma şu şapşala. Dur ben şimdi onu sepetlerim. Sen hiç merak etme. <laughs>
<laughs> Kafayı yedi bu.
Bana acımıyorsun bari çiçeğe acı be Bahar. Oh, bahar kokuyor yemin ediyorum.
Aa, aa, aa sen burada mıydın? Kusura bakma. Ben şunu da atayım. Kusura bakma ya.
Rica ederim canım. Ne önemi var? Sıkıntı değil. Köpüklü su oldu her taraf. Bahçemiz köpük. Ben zaten köpük acayip severim. Ben ne zaman nerede banyo yapsam köpüklü yaparım banyoyu. Ne bileyim bir yere dans etmeye falan gitsem köpüklü olan diskoları seçerim. Kahveyi acayip köpüklü severim. Bir de az şekerli. Acayip severim. Yani köpük benim hayatımda var. Köpük benim şeklime uyar. Acayip güzel biliyor musun? Neyse ben şunu dur köpüklerini temizleyeyim. Bu, bu senin için Bahar. Köpükleri temizleyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.